Camdan çok daha hafif ve kırılması neredeyse olanaksız olan plastik şişe. Elbette çok iyi bir buluştu. Ama bu buluşu gazlı içecekleri içine koymak için üretmek de şaşırtıcı derecede iyi bir fikirdi. Nathaniel Wyeth'ın geliştirdiği şişeler ilk kez 1970'lerde bir kola firması için tasarlanmıştı. Şimdilerde fıstık ezmesinden makyaj malzemesine kadar bu şişelerin kullanılmadığı yer yok gibi. Çoğu plastiğin aksine PET, geri dönüşüme uygun olduğundan popülerliği her geçen gün artan bir malzeme. ABD şirketi DuPont'ta mühendis olarak çalışmakta olan Nathaniel Wyeth, plastik şişe üzerine neredeyse 10 yıl kadar çalıştı. Günün birinde iş yerindeki meslektaşlarından biri ona plastik şişelerin gazlı içeceklerde işe yaramadığını söyledi. Wyeth o gece şişelerden birini zencefilli gazozla doldurup buzdolabına koydu. Başlangıçta şişkin olan şişenin ertesi gün içine çökmüş olduğunu gördü. Şişe belli ki basınçla baş edecek kadar sağlam değildi. Elbette o dönemde kullanılan plastik yeteri kadar sert değildi. Ancak plastiği oluşturan molekül dizileri birbiri ile sıkı sıkıya örülürse plastik daha da güçlenebilirdi. Wyeth bunun üzerine daha güçlü bir şişe yapmaya karar verdi. Plastik molekülleri uzun ince zincirler halindedir. Wyeth esnetme yoluyla bunları hizalayabileceğini düşündü. Bu, naylon ipliği daha dayanıklı hale getirmek için de kullanılan bir teknikti. Eriyik plastik, şişe şeklindeki bir kalıba dökülüp içerisine hava basıldığında plastik kalıbın şeklini alıyordu. Ancak ilk denemeler başarısızdı. Wyeth'ın patlayan şişe problemi adını verdiği bu problemi çözmek için 10.000'in üzerinde deneme yaptığı bilinmektedir. Denemeleri sonucunda Wyeth o güne kadar kullandığı naylon ve polipropilen karışımını kullanmaktan vazgeçti ve onun yerine polietilen tereftalat karışımını kullanmaya 1973 yılında karar verdi. PET oldukça esnek ve bir o kadar da dayanıklıydı. Tümüyle şeffaf yapısı içerisindeki içeceğin dışarıdan görünmesini mümkün kılıyordu. Üstelik ortaya çıkan ürün tümüyle geri dönüştürülebilirdi. O dönemde hızla yükselen gazlı içecek endüstrisi Wyeth'ın PET şişelerini çok kısa sürede benimsedi. O kadar ki 1973 yılında üretilen PET şişelerin üretiminden geçen 25 yıl içerisinde yılda 10 milyar adet PET şişe üretilmeye başlandı. Normalde sentetik kumaş ve halıların yapımında kullanılmaktaydı. Dayanıklı, hafif ve ucuz olmanın yanında gazları da dışarı sızdırmayan PET, bu yönüyle gazlı içeceklerin özelliklerini korumakta da başarılıydı. Birleşik Devletler'de üretilen polyester halıların neredeyse yarısının geri dönüştürülmüş PET şişelerden yapıldığını biliyor muydunuz?